Selamünaleyküm arkadaşlar. Köye geldik. Evin önünde bu haneye ait çeşmesi de var. Tavuklar buralarda, kazları burada. Kazlara yer yapmış abi. Gel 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 gel. Kazlara yer yapmış. O yeri değil. Tel çekmiş etrafına. Bak kazlara yer yapmış şimdi.
Ne?
Kazlara yer yapmış buraya. Ama yeri de iyi ha. Aa, su da var orada. Oh. Burada bir at gördüm.
Bak, bu azgınmış.
Videoyu da onun için çekmeye çalıştım. Biraz azgınmış bu.
İki ayak üstüne falan kalkıyor.
Şimdi şöyle yanına az bir şey yanaşıp da
İpi de var aslında.
çekebilirsem. Ha?
İpi de var diyorum.
Ama düzgün bir at. Da hayvan sinekten, böcekten bir şey yapamaz hale gelmiş baksana. Gel oğlum, gel. Gel, gel. Emir fazla yanaşma bak şey boş. Gel oğlum, gel buraya. Gel buraya. Ne yapacağı belli olmaz. Çok güzel bir at. Tam hayalimdeki. Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Ha, aygır bu, aygır. Onun için bu namussuz.
Şey mi? Muhtar atı mı?
Aha, muhtar. Aygır bu.
İki ayak üstüne falan kalkıyor.
Vallahi kabak gibi. Gel oğlum buraya. Ne oldu? Ne oldu? Gel, gel, gel. Bak.
Şuna gitti.
Ben de şuraya oturup. Niye? Isırır mı?
Ya bu şey diye baksana.
Elyas abi bu depiyor mu?
Emir yanına çek, fotoğrafını çek.
Yok.
Hem de bir hem de iki ayak üstüne çıkıyor.
Sen tut ben. Tut.
Bakıyor.
Tut.
Bana bir şey yap.
Şunu tut. Ben tut. Elyas'a bir şey yapmadı.
Yok.
Çek.
Fotoğraf mı çek? Dur bekle.
Çekiyor musun? Onun var mı fotoğrafı?
Abi dikkat et, ısırmasın.
Video çekerken fotoğraf çekebiliyorsun.
Ha.
Çabuk ol. Atlayacak şimdi.
Çektim iki tane.
Çek bir daha çek.
Abi vallahi üstüne çıkabilir.
Bak.
Çektim.
Zaten erkek.
<laughs> Elyas abi bir şey yaparsın.
Sevene ne yapacak hayvan?
Anlıyor Elyas abi.
Tabii.
Bak.
Sevene insanı ne yapar?
Yaklaşıyorum korkuyor.
Ama Efe bir at ha. Orada da inek var.
Yani
Hı.
asil bir at.
İnek de poz verircesine tepeye çıkmış. Yoz diyor bu herhalde. Dok buzlacı.
Yeni lastik ayakkabıları giydim.
Hani?
Daha bu şey.
Oo, hayırlı olsun. Laylon lastik.
Hı.
Daha bu asil bir at değil mi?
Ulan biz bunu köyde bulamazdık be.
Var pazarda.
Vallahi bu öyle bir lastiğin varsa var ya. Emir de yanaşmaya çalışıyor ama pek cesareti yok.
Dikeliyor bak.
Bak Elyas'a sarıl deme.
Bak bir şey yapar şimdi beni tanımıyor ki.
Yapmaz yapmaz.
Dur.
En fazla dekme atar.
Dur.
Dekme atarsa hayatımızı kaydırabilir yani.
Burada başka hayvanlar da var.
Bu şey değil mi? Bu binerken falan sıkıntı yaratır.
Aygır bu. Tabii yaratır. Bunun ne yapacağı belli olmaz. Aygır bu.
Bunu çift zincirle. Değil mi? Çift iple be. Nasıl koştu oradan buraya?
Köstek vardı zaten onun ayağında. Bağlar binerken. Vallahi otu baksana, berberin tıraş etmesi gibi ot değil.
Bizimkini kösteklemiş dedem de ayağını kesmiş ip.
Hadi köstek mi kesmiş?
Hı.
Ha.
Nerede şimdi Sinan?
O şuradan şeyde burada.
Sizin
Tüyleri ne kadar sert. Elyas sana bir şey yapmıyor bak.
Ben bunu kaç kere sevdim. Oğlum bunlar Raif'lerin atı.
kimi?
Raif.
Neye bağlamışlar bunu?
Bildiğin ip. Var.
Elyas sen bunu gezdirebilir misin şimdi?
Bunu gezdirmek zor.
Bu beni gezdirir.
<laughs> Kaçar bir.
Zor değil mi bunu köstek mi lazım? Çaprazlamasını köstek vuracaksın değil mi buna?
Bilmiyorum ki huyu suyu.
İki tane vuracaksın.
Aygır ama bu biraz azgın olur yani. Aygır at azgın olur.
Nereden bildin aygır olduğunu mesela?
Ha? Erkek.
Gel.
Korkuyor. Çünkü iki ayak üstüne kalkarsa sıkıntı.
Korkma korkma, bir şey yapmaz. Kalk hemen kalkmaz.
Vallahi kalkabilir.
Gel.
Çünkü kalktı bir kere gördüm.
Dur lan. Dur lan.
Plastik ayakkabıları da terletiyor ya.
Dur lan. Al biraz beni çek.
3.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
3. Bizim dedem
Ama baba çok genç bir at ha. Değil mi?
bizimki 5 yaşında.
Ya, yaşlı değil değil mi baba?
Kalk oğlum. Kalk ayağını. Kalk. Kalk. Kalk ayağını canım.
Yaşlı bir at değil değil mi baba? Genç, çok genç. Bir yaşında var mıdır?
Ha?
Bir yaşında var mı?
Bir yaşında oğlum bunu 5 yaşında falan yapmaya başlıyor. Ver ayağını.
Bizimki 5 yaşında.
Ver ayağını.
Ha bir şey falan yapar.
Hakan abi dikkat et, üzerine çıkar vallahi. Çünkü ayı gibi.
Maşallah.
Fazla da kızdırmayalım hatta.
Bak çok böyle hayalimdeki at ha. Tam güzel var da buna binemeyiz.
Buna bilemeyiz. Yüksek de bayağı değil mi? Yaklaşık 1,5 metre var.
Öbür amcanın atı olsaydı o sakin.
Yani o beygir. Bu at. Maşallah bakımlı da. Göğünü almış. Bu var ya, bunun bakımı ağırdır.
Lesaya nasıl gidiyor tanıyor demek.
Kazık mı çakmış Elyas'a dibini? Neye bağlamış?
Zincir. Bir tane zincir çakmış yere. O zincir çıkmaz ki.
Bak çıkartırsa burada deper mi bize?
Ya.
Tepmez ancak kaçar.
Kovalar bizi.
Bence kaçalım. Biz.
Niye?
<laughs>
<laughs>
Pek belli olmaz abi.
Elle saçım bir şey değil tabii. Geliyor. Çok güneş var.
<laughs>
Ay.
Aha yatıyor. <laughs> Yaklaş şöyle.
Bu ne yapıyor ya öyle?
Sırtı kaşındı.
Oy. <laughs>
Gel.
Elle sağa gitmeyen de bakın.
Gitme gitme öyle gitme.
Allah
Kızdı şimdi. Niye böyle yapıyor bu yine?
Bilmiyorum ki.
Rahatsız oluyor demek ki senin.
İletişim vardır illa ki öyle yapmasını seviyorum.
Bence kaçın diyor.
Teyzem burada mı öylesin?
Aa, teyzem aşağıda.
Sen ne zaman geldin? Bayramda.
Bayramda geldim.
Ne zaman gideceğim?
Vallahi yatak odam gelince gideceğim.
Dilara gelmedi mi?
Aa.
Çok da yaklaşma, ipi uzun ya. Kaçınca kovalıyor ha, köpek gibi aynı. Yok abi biz öbür gibi seviyorum. Öbür nerede? Bu şimdi damdan mı çıkmış acaba? Niye böyle yapıyor ya?
Yok. Aykır bu.
Bak bu damdan çıkınca nasıl oluyor?
Daha kötü. Dördü onunla bağlı.
Oo. Öyle sağ. <laughs> Ha ipi ne kadar uzun.
Elimde ip var sanırım. Yok buraya kadar gelebilir.
Dur lan dur. Ne yapıyorsun?
Yavaş.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Saçına baksana şekilini.
Kesilmiş değil mi?
Kesiyorlar.
Dudaklara bak dudaklara. İşlerine bak lan. Oo.
Bir de tıraş edelim bunu.
Daha genç bu.
Bak burnundan tutuyor. Sinirlendi. Ulan şimdi şifte müfte atardı. Ama böyle var ya, binek atı gibi değil mi?
Ha.
Kuyruğu muyruğu çok güzel. Buna odun bir yüklemezler bence.
Peki kötü mü ya?
Binek atı ya. Ay.
Allah. Ben de korktum. Ay.
Buraya çıkar mı karşında?
Ama var ya ekmeği de bir dek getirse var ya. <laughs> Yıldırım çarpmış gibi oluyor yani. <laughs>
İki gün hastanede yatarız.
Bizimki depliydi zaten bizim at bana.
Allah. Yıldırım çarpmış gibi oldu.
Ben Osman abinin şey bir kere depledi bana. Daha da bir daha yaklaşmadım ya.
<laughs>
Aksiyon arıyor ya.
Korkudan dağlarda dolaşıyor. <laughs> Bunlar da böyle yediğini aldığı zaman çabucak geliyor. Atlarında böyle bir huyu var. Hiç seni yormaz.
Aha.
Peşinden topuklarına basar. <laughs>
İpini de çekiyor bırakmıyor. Bunu akşam eve getirirken biraz cesaret ister ona ya bence.
Yok be adam sahip alışmıştı buna. Öyle şey değil ya, azgın bir at değil ya.
O da ona alışkın değil mi?
Ne kadar dayak yemiştir bu.
<laughs> O bize şımarıyor şimdi.
Bak buranın atını seviyor.
Gel gel.
Elyas abi bir vur bakayım bir şey yapacak mı?
Valla vurduğum gibi tekmeyi. Öf, bu ayakkabılarını terletiyor ya.
Yakıyor mu? Çorapla giyiyorsun. Ayakların pişik olur.
Aman.
Gel. Ya sen ne yapıyorsun oğlum?
Biraz da gazlara bakalım Elyas'a gel. Atın
Bununla fazla olmuyor.
What?
durumu bu. Arkadaşlar. Atın durumu bu. Tabii fazla yanaşamıyoruz, sevemiyoruz, binemiyoruz.
Hakan abi. Hakan abi bizim.
Elimizde getiremiyoruz bir yere.
Hakan abi bizimki olsa
He? Sizinkinde sıkıntı yok değil mi?
hı.
Sizinki nerede şu anda?
Bizimki şeyde dedem ot biçtiği yerde ya.
Gazların şeyi var mı?
Ne?
Neydi onun adı? Orada göl var mı?
Göl yok da şuraya dedem şey açtı, çukur.
Bu sizin gaz mı?
Buraya çıkıyor bunlar.
Nereye çıkıyor?
Buraya çıkmışlar dışarı. Telden dışarı çıkmışlar.
Çıksın.
Yok, teli açtı. Şu küçükler var ya.
Ha, şimdi mi açtı?
Yok.
Nereye giriyor lan? Bu göle mi giriyor?
Elyas abi bunlar sizin mi?
Hı?
La bunlar...
Dursun, dursun, dursun bırak. Bırak dursun bırak.
Bunların bir gaz vardı şöyle. Bizi kovaladıydı bir kere değil mi? Al sen ben kaç.
Ha, burada bunların gölleri var Elyas'a. Gazların tam da arayıp da bulamadıkları yer burası.
Oo.
Su da var. Buraya yıkanıp yıkanıp buradan yerlerine geçiyorlar.
Burayı akşam bile koymaya gerek yok.
Yerleri de güzel, gölgelik. He?
Sıkıntı yok, dolamazlar.
Ha. Yine bizden korktular herhalde.
Bunların bir tane gaz vardı. Değil mi baba?
Ha?
Bunların bir tane gaz vardı.
Ha, o büyük olan sakattı. Bunlar da yavrular da var içinde.
Ya vay.
Sıkıntı yok ya. Dolamazlar.
Belli olmaz.
Köyün durumu bu arkadaşlar.
Güzel köy ya.
Burada her türlü
Sizin at bağlı mı salık mı?
rahat bir ortam.
Vallahi bilmiyorum ki.
Hayvanların içinde, ormanın içinde.
Dedem onları şey yaptı.
Koydu.
Hı hı.
Koyduysa bağlı mı?
Damda hayvan var mı? Buzağı var mı?
Damda hiçbir şey yok şu an.
Yok mu? İnek nerede?
Bak şu ata bakalım mı? Bağlı diyor.
Yok.
Bunların şu ot biçtiği yer uzak mı?
Oo, orası bir de çamur.
Şurayı kapatıver Elisa.
Kapatacağım.
Çok uzak mı?
Bir Tofaş dinleniyor.
Hakan abi.
Ben şu ellerimi bir yıkayayım Emir. Tut şöyle.
Ben de yıkayacağım.
Şöyle yedeğimizi alabilseydik çok iyi de bu bizi götürür değil mi?
Ha. Hatıra gerek yok.
Aynen.
Hakan abi dikkat et, burada kaç kere yengeç gördüm ben.
Yengeç bir şey yapmaz adama be.
Aa, ısırdı gibi.
Vallahi mı?
Hı.
Bak sen de tut ben de. Tut sen. Temiz mi su?
Hı hı.
Ormandan geliyor.
Allah olmadı.
Yaban erikler de burada.
Ha?
Yaban erikler.
Ha?
Ayağını yakıyor mu? Lastikler.
Ben akşam hastayım.
Yakıyor biraz.
Buranın suyu dokun.
Niye? Dokunmaz.
Bana dokunmuyor ben.
Evet.
Hakan abi istersen arabayla
Burada. Yok be, bırak. Armutlar da olmaya başlamış.
Ödemişin orada ya.
Çok yürüyerek uzak mı?
Yürüyerek uzak da arabayla 1-2 saat.
Kirazı geçenki gelişimizde yedik.
1-2 dakika.
Burada
Yürüyerek 10 dakika var mı?
yine erik var burada.
Yani 8 tane.
Çok güzel bir erik maşallah maşallah.
Valla benim arabamdan çok uzak.
Bundan bir tane alayım. Hı. Bunu da ben yiyeceğim arkadaşlar. Köy evi. Hı. Bahçeye girip bir salatalık koparalım. Maşallah. Şimdi koparıp yiyelim. Köy salatalığı buraların meşhur. Dikenli salatalık ama boyu biraz büyüyor. Bunu da çok güzel. Fasulye de olmuş. Pırasalar, biberler dökmeye başlamış. Arnavut biber mi? Bunlar Arnavut biberi.
Burası da ineklerin kaldığı ahır. Şu anda inekler dışarıda gerçi. At da dışarıdaymış.
Ayağımı yıkamam lazım ya.
Geliyor musunuz Elyas'a?
Geliyor.
Arkadaşlar şu anlık video bu kadar. Eve gireceğim. Allah'a ısmarladık. Bir video daha çekmeyi düşünüyorum zaten.
5 yaşında.